Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda 22 Mart'taki borsa planımı aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz ki 5050 kritik bir rakamımızdı. Buranın aşağısına kapanışlarda hiç acımadan 4650'ye doğru götürürler demiştik. Ve bugün de satışlar devam etti. 4900'den kapanan bir borsamız var. Peki bundan sonra ne yapmak lazım? Diyelim ki hiç alım yapmadın, yeni alım yapıyorsun. Bu arada günlük alsatları tamamen ortadan kaldırın artık. Bunu kenara koyduk. Günlük alsatları tamamen ortadan kaldır. Diyelim ki hiç elinde yok. O zaman buradan 50 bin lira olsun elinde. Toplamda 100 bin lira olsun, tamam mı? Hiç alım yapmadın. 50 bin liranı git dolara, euroya, altına koy. Kur korumalıya koy atıyorum. Geri kalan 50 bini de hiç alım yapmamıştın ya borsada. Gel abi buradan 4900'den 5000, 4800'den 5000, 4750, 4650 bölgesinden 5000 şeklinde 15-20 binini borsaya koy bu şekilde. Diğer kalan 20 bini de 15 bini de 4650 bölgesi, şu destek bölgesi kırılabilir diye kenarda yedek akçe olarak tut. Bak bu kırılırsa bu 4650 siyah çizgi, tamam mı? Buranın aşağısında kapanışlarda hiç acımazlar. Bu sefer 3800-3900 bantlarını düşünürüz. Ha borsa ucuz mu olur? Ucuzun ucuz olur ama bu seçim sürecinde her şeye açık olmak lazım. O yüzden diyorum hani bir kısımda dövizde tutman lazım diye. Ne yaptın? Hiç elinde yok. Bu şekilde alabilirsin. Diyelim ki elinde var. Zarardasın. Sen ne yapmalısın o zaman? Bak sen zararda olduğun için fazla buralardan maliyet düşüremezsin. 4900'den maliyet düşüremezsin. Ha düşürürsün, ufak düşürürsün. 1000 lira, 3000 lira, 4000 lira. Hani sen de üstüne çıkamazsın çok paran olsa bile. Çünkü 4650 bölgesi geldiğinde diyelim ki 4900'den 4800'den çok maliyet düşürdün. Yüklü girdi. 4600 bölgesi gelirse senin zararın çok olur o zaman. Sen zararda olduğu için her bölgeden maliyet düşüremezsin. O yedek akçelerini kenarda tut lütfen. İki şekilde hiç alım yapmayanlar bu şekilde alım yapabilir. Kademe kademe 4650'ye kadar ve 4650'nin aşağısına yedek akçe bırakarak ve ayrıyetten de parasının bir kısmını dövize yatırarak elinde hisse olup zararda olanlar da artık buralardan yüklü maliyet düşüremez. Bakın sıkıntılı yüklü maliyet düşürmek buralardan. 4650 bölgesi çalışırsa yüklü maliyet düşürdüğün için zararın katlanır. O yüzden düşürüyorsan 4900-4800 bölgelerinden ufak ufak maliyet düşür. Asıl bölge 4650 gelirse maliyeti işte orada büyük düşür. Yüklü gir. Ha baktın 4650'nin aşağısına mı kalıyor? Ne yaparsın? O en son aldıkların var ya, onları ufak bir zararla satarsın. O sattıklarında dövize kur korumalıya geçersin. Elindeki eski zararların yukarıya tekrar çıkıp zararın azalmasını beklersin. Tamamıyla plan bu olmalı.
Yarın özeti de yarın da bir nebze de olsa 4800'lere doğru bir satış gelecek gibi görünmekte arkadaşlar.